Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılının iki bin on dokuzunun Şubat ayında yayınlanan matematik örnek sorularını çözeceğiz birlikte. Ben hazırlığımı yaptım, soruları çözdüm. Size bunları aktarmak istiyorum. Baktığımız zaman birinci soruda EBOB EKOK sorusu var arkadaşlar. Bir toplantı salonunda genişliği altmış santimetre kadar olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında yirmi beş santimetre boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İki koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında ise yirmi beş santimetre boşluk vardır diye bize söylüyor. Yani o zaman iki koltuk arasındaki mesafe altmış santimetre koltuğun uzunluğu, yirmi beş santimetre aralarında mesafe var. Toplam seksen beş santimetre yapıyor. Bu şekilde seksen beş seksen beş gidiyoruz. Ve son koltuğun başlangıcı ile duvar arasında yine seksen beş santimetrelik bir boşluk olmuş oluyor. Yani toplam kaç tane koltuk koy-, koyuyorsam onu bilmediğim için x diyorum arkadaşlar. seksen beş çarpı x benim, e, bu duvar, iki duvar arasındaki uzunluk olmuş oluyor. Daha sonra bakalım bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında on beş santimetre boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Bu düzenlemede iki koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltukla duvar arasında on beş santimetre boşluk kalmıştır. Bu sefer yirmi beş santimetrelik mesafeyi on beş santimetreye indirmişler arkadaşlar. O zaman ne olacak? altmış koltuğun kendi uzunluğu, on beş aradaki mesafe yetmiş beş. Bu sefer de kaç tane koltuk koydum bilmiyorum. Buna da y dedim. Yine bu bana iki duvar arasındaki mesafeyi vermiş oluyor. O zaman seksen beş çarpı x eşittir yetmiş beş çarpı y diyoruz arkadaşlar. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman on yedi x eşittir on beş y'ye eşit olmuş oldu. Şimdi burada katsayılarım on yedi ve on beş aralarında asal olduğu için x'e y'nin katsayısını, y'ye ise x'in katsayısının değerini verebilirim direkt. O zaman ne olacak? X on beş, y on yedi olmuş olur. Ee, ben o zaman yani ilk başta koyduğum koltuk sayısı on beş, son durumda koyduğum koltuk sayısı on yedi olmuş oldu. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? Aralarındaki farkı soruyor. Yani on yedi eksi on beşten cevabımı iki olarak Bursa bulmuş oluyorum. Bu şekilde. Gelelim ikinci soruya. Köklü sayılarla işlemlerle alakalı bir soru. Baktığımızda Ahmet ailesinin fotoğraflarının boyutları on kök üç santimetre ve yirmi kök üç santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartona yapıştırarak aşağıdaki soy ağacı albümünü oluşturmuştur. Ahmet'in bu kartona yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup bir fotoğrafın boyutları dört kök iki santimetre ve üç kök iki santimetredir. Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? Yüzdelik sonucunu istiyor bizden arkadaşlar. O zaman toplam alanı bulabilirim ben dikdörtgenin. on kök üçe yirmi kök üçmüş kenarlarım. O zaman ne geldi? altı yüz santimetre kare geldi arkadaşlar. Çarpma işlemini yaptığım zaman. Bir fotoğrafın alanı ise dört kök ikiye üç kök ikiden yirmi dört santimetre kare geldi. Saydığımızda on tane fotoğraf var elimde. on ile çarptım. iki yüz kırk santimetre kare fotoğrafların kap-, kapladığı alanı bulmuş oldum. Yüzdeliği sorduğu için toplam altı yüz santimetre kare alanım vardı. iki yüz kırk santimetre kare Fotoğraflar yer kaplıyorsa yüzde kaç yer kaplar? Bu da cevabımı kırk olarak bulmamı sağlıyor. Cevap C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü soru grafik sorusu. Sütun grafiğini daireye dönüştürürken aklınız karışıyor. O yüzden iyi dinlemenizi öneririm. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücreti tam biletin ücretinin dört bölü beşine eşittir diyor arkadaşlar. Ha, şimdi burada paydaya göre değer veriyorduk. Yani ücretli bilet, tam bilet beş x ise indirimli bilet dört bölü beşine eşit olacağı için dört x olmuş oluyor. Şimdi bana burada sütun grafiğinde işte saatlere göre olan seanslara katılan tam ve indirimli bilet alan kişi sayılarını vermiş arkadaşlar. Satılan bilet sayılarını. Bu e, buradaki toplam harcanan parayı daire grafiğine dökmemizi istiyor. Şimdi baktığım zaman ben burada e, şurada görüyorsunuz. Örneğin on bir otuzu konuşalım. İşte tam elli kişi gelmiş. Tam bileti beş x'ti. elli çarpı beş x'ten iki yüz elli x. İndirimli gelen yine elli kişi, elli çarpı dört x'ten iki yüz x. Yani toplamda kaç para toplanmış oldu? dört yüz elli x T L toplanmış oldu. Aynı şekilde diğerlerini de buldum. on beş gösterimi üç yüz x, on sekiz otuz gösterimi dört yüz elli x, yirmi bir gösterimi ise altı yüz x olarak bulundu. Toplamda bin sekiz yüz x T L para toplanmış oldu bu dört seanstan arkadaşlar. Şimdi bu bin sekiz yüz x T L'lik kısım üç yüz altmış derecelik dairede mi gösterilecek? E o zaman üç yüz x'lik örneğin on beş gösterimi kaç derece düşer? Bu şekilde oran orantımı yaptım. altmış dereceyi buldum. Yani on beş saat on beşte altmış derece olarak göstermesi lazım. A şıkkında altmış, B şıkkında doksan olduğu için B şıkkı direkt elenmiş oldu. C şıkkına baktığım zaman iki yüz doksan, buraya kaç kaldı arkadaşlar? yetmiş. Burası yetmiş olduğu için C şıkkı da elenmiş oldu. D şıkkına bakıyorum, on beş altmış olarak verilmiş. Şimdi üç yüz x altmış dereceye karşılık geliyorsa altı yüz x yüz yirmi derece olur. altı yüz x dediğimiz bizim saat yirmi bir gösterimi. yirmi bir gösterimi yüz yirmi derecelik olmalıymış. Baktığım zaman yirmi bir gösterimin yüz otuz derece olarak verilmiş. O yüzden A şıkkı da gitti. Geriye bir tek D şıkkı kaldı. Onu da doğru cevap olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Hemen geldim dördüncü soruma. Dördüncü soru tamamen mantık sorusu. Kaç farklı olası durum demiş ama olasılık yani çok da iyi bir olasılık sorusu sayılmaz benim nacizane fikrim. Baktığımda Ankara'dan Trabzon'a uçakla e, gidip dönecek olan Bülent'in istediği tarihlerdeki uçak seferlerine ait bilet fiyatları aşağıda verilmiştir. İşte gidiş geliş gidiş fiyatları burada saatlere göre, dönüş fiyatları da burada saatlere göre. Buna göre Bülent'in uçak biletlerini alırken ödediği toplam tutar için kaç farklı olası durum vardır diye bana sormuş. Şimdi bunları tek tek denemek zorundayız arkadaşlar. İşte sekiz on beşte gitse bu dördüyle geri dönebilir. dört farklı durum oluştu. on bir ellide gitseydi bu dördüyle dönebilirdi. Yine dört farklı daha durum oluştu. Yani toplam dört çarpı dörtten on altı tane durum oluşacak. Ama paralar Toplamlarının kaç farklı değer alabileceğini soruyor. Ben buraya örnekleri yazdım. yüz elli yüz doksanla döndü. üç yüz kırk lira verdi. yüz elli ile gitti, iki yüz onla döndü, üç yüz altmış lira verdi. Yani bu ikisi aynı olduğu için bakmaya hiç gerek yok. yüz doksanla gitti, yüz doksanla döndü, üç yüz seksen lira verdi. yüz doksanla gitti, iki yüz onla döndü, dört yüz lira verdi. yüz yetmiş ile gitti, yüz doksanla döndü, üç yüz altmış lira verdi. yüz yetmiş ile gitti, iki yüz onla döndü, üç yüz seksen lira verdi. Zaten bunları ben kullanmıştım. O zaman diğer yüz elliye tekrardan bakmaya gerek yok. Yani dört farklı durum oluşmuş oluyor. Cevabım A şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen gelelim beşinci sorumuza. Yine bir olasılıkla grafiği karıştırmışlar. Baktığımız zaman bir yedi Mart tarihleri arasında kutlanan Yeşilay Haftası etkinlikleri kapsamında bir ilçede ortaöğretim öğrencileri arasında şiir, öykü ve resim alanlarında yarışma düzenlenmiştir. Yarışmaya katılan doksan eserin arasından rastgele seçilen bir eserin şiir olma olasılığı en fazla, resim olma olasılığı en azdır. E şimdi şiir, öykü, resim vardı elinde. Şiir olasılığı en fazlası, şiir sayısı en fazla. Resim olasılığı en azı, resim sayısı en az. E o zaman öykü bu ikisinin arasında kalmak zorunda. Eğer bu üçünün de olasılıkları eşit olsaydı arkadaşlar, bunları ben daire grafiğinde göstereceğim için üç yüz altmışı üçe bölerdim. Her birinin derecesini yüz yirmi derece olarak bulabilirdim. Ama şiir daha fazla, hepsinden daha fazla olduğu için o zaman yüz yirmi dereceden büyük olacak. Resim de hepsinden az olduğu için yüz yirmiden az olmak zorunda arkadaşlar. E o zaman baktığım zaman beni bir tek Denizli şıkkı sağlıyor. Yani şiir iki yüz derece, resim altmış derece, öykü yüz derece olarak verilmiş. Cevap D şıkkı olmuş oluyor. Gayet basit bir grafik olasılık sorusuydu. Şimdi altıncı soru cebirsel ifade sorusu, gayet güzel bir soru. Düşünme gerektiren bir soru. Şekilde bir lokantanın her birinin genişliği A santimetre, yüksekliği A artı B santimetre olan dört eş bölmeden oluşan kapısının görseli verilmiştir. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar şeklimizi. Daha sonra diyor ki bunlar her iki tarafa da eşit miktarda açılmakta ve açılan bölmelerin bir kısmı diğer bölmelerin arkasında kalmaktadır. Burada da tam açılan görüntüsünü vermiş. İşte ortadan itibaren açılıyor bu şekilde ama tam olarak üst üste binmiyor. Şu kırmızı ile taradığım bölmeler bu şekilde kalmış oluyor. Kapı tam açıldığında bölmeler arasında kalan bölgenin genişliği iki B'dir. Yani şu aradaki mesafeyi iki B olarak vermiş bana. Buna göre kapı tam açıldığında ortadaki bölmelerden böl-, birinin diğer bölmenin arkasında kalmayan kısmının santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu dört tane kapı özdeş arkadaşlar. Şimdi bu kenardakiler oynamıyor. Ortadaki ikisi oynuyor. Bunlar açıldılar şu şekilde. Açıldıkları zaman şimdi burada belli bir kapanmayan kısım var. Üst üste gelmeyen kısım var. E o zaman en sonunda da o kadarlık bir kısım olmak zorunda. E şimdi ben uz-, uzunluğu biliyorum zaten. A artı B olarak bunu yazdım. Bu açık kalan kısmın E, genişliğini bilmiyorum. O yüzden x dedim buraya. E, o zaman burası da x. E, bunun tamamı arkadaşlar üst üste gelen kısmıyla gelmeyen kısmın toplamı a yapmak zorunda. O zaman burası a eksi x oldu. Burası ise yine x. Bunların hepsini yazdım. Aradaki genişlik ise iki b. Şimdi bunların hepsinin toplamı neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? dört a'ya. O zaman dört x artı iki a eksi iki x artı iki b eşittir dört a. iki x artı iki b eşittir iki a'dan x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir a eksi b olarak bulunmuş oldu. Benim burada x dediğim yer ne geldi arkadaşlar? A eksi b. O zaman bunun alanını bulabilirim artık. Alan x çarpı a artı b idi. X yerine a eksi b yazdım. Ne geldi o zaman? A kare eksi b kare. Yani cevabım C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik yedinci soruya. Denklem sorusu var bir tane. Şimdi uzunlukları eşit iki tane plastik çubuk verilmiştir. Kırmızı çubuğun bir ucundan iki santimetrelik bir parça kesilip kalan kısmı üç eşit parçaya. Siyah çubuğun ise bir ucundan üç santimetrelik parça kesilip kalan kısmı dört eşit parçaya ayrılıyor. Bu şekilde ikisini ayırdım, üçe böldüm. üçünü ayırdım, dörde böldüm. Bu şekilde gösterdim ben. Boyları arasında üçer santimetre fark olan kırmızı ve siyah çubuk parçaları aşağıdaki gibi uçça birleştirilerek çubuklar arasında yedigen şeklinde bir bölge elde ediliyor. He, şimdi bakın arkadaşlar. Burada iki fazlalık var. üç parçaya ayırdım. Her birini x dedim. O zaman üç x artı iki. Bunların uzunlukları birbirine eşit olduğu için dört y artı üçe eşit olmak zorunda. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? Ee, bir de neyi söylemişti bana? Boylar arasında üçer santimetre fark varmış parçaların. E şimdi x y'den daha büyük olduğu için x eşittir y artı üç olarak bulunmuş oldu. O zaman buradaki x yerine ne yazacağım ben? Y artı üç. Hemen geldim burada yerine koydum. X yerine y artı üç yazdım. Buradan y'yi sekiz buldum arkadaşlar. Y sekiz ise x de bundan üç santimetre fazla olacağı için x'i de on bir olmuş oldu. Burada bu toplam yedi parçanın toplamı vardı. üç tane x vardı elimde otuz üç. dört tane y vardı otuz iki. otuz üç ile otuz iki toplamında cevabımı altmış beş yani Denizli şıkkı bulmuş oluyorum gördüğünüz gibi. Hemen geldim sekizinci soruya. Yine bir cebirsel ifade sorusu, denklem sorusu. Bu oyuncaktaki her küpün kenar uzunluğu içinde bulunduğu küpün kenar uzunluğundan bir santimetre daha kısa ve en büyük küpün kenar uzunluğu en küçük küpün kenar uzunluğunun iki katıdır. Ben bu şekilde en küçükten başlayarak x diye başladım. Hepsini birer santimetre arttırarak en son nereye geldim arkadaşlar? X artı sekize gelmiş oldum. Ama bana bir ipucu daha vermiş. En büyük kenar uzunluğu en küçük kenar uzunluğu iki katıymış. O zaman x çarpı iki, x artı sekiz. Buradan x'i sekiz bulmuş oldum. Ben hepsini yazdım bu şekilde. X sekizden on altıya kadar. O zaman bunların kenar uzunluklarının toplamı bizim e, Doruk'un boyuna eşit. O zaman Doruk'un boyu toplam ne olacak arkadaşlar? Kaç santimetre gelir? yüz sekiz santimetre olarak bulunmuş olur. Gördüğünüz gibi gayet basit bir soruydu bu da. Gelelim dokuzuncu soruya. Güzel bir işlem içeren soru. Şimdi e, mutfak dolabı ve vestiyer için katma değer vergisi hariç metrekare fiyatları bize burada verilmiş. Bir inşaat firması her daire için on bir metrekarelik mutfak dolabı ve on metrekarelik vestiyer yaptıracaktır her daire için.
Verilen teklife göre inşaat firmasının yaptıracağı tüm mutfak dolapları ve vestiyerler için ödemesi gereken toplam tutar yüzde on sekiz katma değer vergisi dahil iki yüz otuz altı bin T L'dir. Şimdi ben bir daire için vergi hariç kaç para harcadım bilmiyorum. O yüzden ona X dedim arkadaşlar. Hatta toplam daireler için vergi hariç ne kadar verdim bilmiyorum. O yüzden X dedim. E bunun üzerine yüzde on sekiz vergi de eklersem ne olacak arkadaşlar? iki yüz otuz altı bin oluyormuş. Burada gerekli işlemleri yaptığımda benim vergi hariç toplam mutfak dolabı ve vestiyerlere harcadığım para iki yüz bin lira olarak bulunmuş oluyor. E şimdi bir daire için ne kadar para harcayacağım ben? Ne yapıyorum o zaman? on bir metrekarelik mutfak yani on bir çarpı beş yüz artı on metrekare vestiyer yani on çarpı dört yüz elli eşittir ne geldi arkadaşlar? on bin lira. on bin lira bir daire için. E ben toplam iki yüz bin lira harcamışım. O zaman bir daire için on bin lira harcıyorsam iki yüz bin bölü on binden toplam yirmi daire için mutfak dolabı ve vestiyer yaptırmış olurum. Cevabım Bursa gelir. onuncu soru koordinat sorusu. Burada koordinat eksenini tanımlamış. Sıralı ikilileri anlatmış bize. Aşağıda baktığımız zaman e, birim kareli zemin üzerine yerleştirilmiş hedef tahtasında Kaan, Doruk, Eylül ve Ceren birer atış yapıyor. Yaptıkları atışların tahta üzerinde isabet ettiği yerler kırmızı nokta ile gösterilmiştir. Bu şekilde ben gösterdim. Şimdi burası tam orijin noktası kabul ediyorum. O yüzden eksenleri de çizdim üzerine. Kaan'ın, Doruk'un ve Eylül'ün atışlarının isabet ettiği noktaların koordinat, koordinatları sırasıyla verilmiş. Ceren'in atışının isabet ettiği noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Ben şimdi Kaan'ın, Eylül'ün ve Doruk'un noktalarını bu şekilde işaretledim. O zaman Ceren'e burası kaldı. Ceren'e burası kaldıysa bir birim solda, iki birim aşağıda, yani eksi bire iki olmuş oluyor. Cevap A şıkkı çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde Şubat ayı sorularında sonuna gelmiş olduk. Şimdi üç ay kaldı. Ee, yani yayınlanan örnek soruların bitmesine. Mart, Nisan, Mayıs. Onları da diğer günlerde sizlerle paylaşacağım. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.